Merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Necip Arıcı. ÇUKUROVA Üniversitesi Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Fakültemiz ülkemizde sağlıklı bir toplum oluşturabilmek için koruyucu hekimlik, erken tanı ve tedavi konusunda yeterli eğitim ve öğretim sunan, sağlık alanında modern ve kaliteli hizmet üreten, bölgesel, ulusal ve evrensel araştırmalar yapan, toplum sağlığı ve tıp eğitimi ile ilgili örnek politikalar geliştiren ve eğitim öğretimdeki kalitesiyle örnek bir tıp fakültesi olmak amacıyla 1972 yılında Atatürk Üniversitesi'ne bağlı olarak kuruldu. 1973 yılında Çukurova Üniversitesi'ne bağlanmıştır. Fakültemizin hedefi bilgiye erişebilen, lider özelliklere sahip, problem çözme yeteneğine sahip, yaratıcı, İngilizce bilen iyi hekimler yetiştirmektir. Fakültemizde 43 ana bilim dalı ve 55 bilim dalı, 191 profesör, 53 doçent, 1 yabancı uyruklu doçent, 51 yardımcı doçent, 20 öğretim görevlisi, 16 uzman, 322 araştırma görevlisi görev yapmaktadır. ÇUKUROVA Üniversitesi Tıp Fakültesi eğitimi 2012 Şubat ayında Ulusal Tıp Eğitimi Akreditasyon Kurulu tarafından akredite edilen ilk tıp fakültelerinden biridir. Güçlü yanlarımız ise öğretim üyesi sayısının yeterliliği, ana bilim ve bilim dalı çeşitliliği, günde en az 3000 hastaya hizmet vermemiz. Derslerimiz temel ve klinik bilimler olarak ikiye ayrılmaktadır. Temel bilimlerde anatomi, tıbbi biyoloji, tıbbi biyokimya, mikrobiyoloji gibi dersler alırken klinik bilimlerde dahiliye, çocuk sağlığı ve hastalığı, genel cerrahi, nöroloji, göz hastalıkları gibi dersler almaktayız.